Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde siz de Zeynep ile Halil artık kavuşsun ve çok mutlu olsun diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gözde'nin ise artık oyunlar ortaya çıksın diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde en son Zeynep Halil'in evden gitmesiyle artık onu bulmadan asla rahat edemeyecek ve her zaman Halil'in kendisiyle geçirdiği günleri hayal etmeye başlayacak ve Halil'e bir şey olmaması için her zaman dua edecek ve bir an önce Halil'e kavuşmak isteyecek. Fakat bir yandan da Halil'den kötü haber geleceğinden çok korkacak. Çünkü en son Halil'in kaza geçirdiğini duydu. Ve Songül ile Tülay sonradan konak için birbirlerine girdiği zaman Zeynep onlara hadlerini bildirmeyi başaracak. Ve Songül ile Tülay artık Zeynep üzülmemesi için şimdilik seslerini çıkarmayacak. Ve Zeynep en son sahile bir ceset vurduğunu öğrenecek ve hemen oraya gittiği zaman her ne kadar Halil'in o olacağını düşünse de sonradan o kişinin Halil olmadığını öğrenince rahat bir nefes alacak. Ve artık bir an önce Halil'i bulmak ve ona kavuşmak için elinden geleni yapacak. Gözde ise her ne kadar Zeynep'ten önce Halil'i bulup onun yanında olmaya çalışsa da hiçbir şey Gözde'nin istediği gibi olmayacak. Çünkü Zeynep yeni bölümlerde Halil'e kavuşacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.